Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'tayız ve sizin için yine bir mod yaptım. Evet, zaten bu artık sizin için şaşırtıcı bir durum değil. Benim sürekli her videoda başka bir mod yapıp bunu göstermem falan. Bu alışılageldik bir durum artık. Neyse, o zaman ne diyorum? Eğer mod hoşunuza gittiyse, eğer şöyle ucundan bile ufacık bir modu böyle beğendiyseniz, böyle ufacık bir beğendiyseniz oradan like tuşuna da basmayı unutmayın, tamam mı? Bu eli böyle yapmak iyiymiş yalnız. Neyse arkadaşlar, modumuz oyuna bir adet yaratık ekliyor ve bu bir adet yaratık gerçekten çok ama çok tanıdık bir yaratık. Hatta çok ama çok tanıdık iki yaratık. Ya abi ben evet anlatmayayım, en iyisi göstereyim ya. Konuşmakla bir şey anlaşılmaz abi. Göstermem lazım. Evet, yeni eklenen yaratığımızın sesi gelmeye başladı zaten. Böyle bir zzzz diye bir ses geliyor. Bu ses normalde nedir? Arılardan çıkar. Evet, Minecraft'ta biliyorsunuz yeni gelen arılarımız var. Bu arılarımız böyle bak tam olarak bu ses çıkartır. Zzzz zzzz diye ses çıkartır. Ama ben şöyle kafamı aşağı çevirdiğimde ne görüyorum? Ah! Bir creeper şekline girmiş arı. Evet, yanlış duymuyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten aslında bir creeper ama arı da aynı zamanda. Ha, peki bu niye uçmuyor? Yani tamam, creeper gibi okey, hani yerde hareket ediyor fakat neden uçmuyor abi? Ya uçmak için sanki biraz böyle ağır gibi geldi bana. Çok büyükmüş gibi geldi ve şekli şemali biraz böyle her zaman uçmaya müsait değildi. Ama biz bu arkadaşa böyle vurduğumuz an evet kendisi uçmaya başlıyor. Aynen, yani birazcık uçuyor, sonra böyle biraz daha uçuyor. Daha sonra sıkılınca tekrar uçmayı bırakacak. Evet bakın, uçmayı <laughs> bıraktı öyle. Peki bu arkadaş ne işe yarıyor gençler? Yani arı okey, aynı zamanda da creeper. Bu arkadaşımız bize ne kadar saldırıyor, nasıl saldırıyor, creeper gibi mi saldırıyor, arı gibi mi saldırıyor? Hemen göstereyim. Bakın şöyle arkadaşlar, survival moda geçtim. Evet, kendisi geliyor bir güzel. Gel, evet geliyor, tekrar geliyor. Evet geliyor. Bildiğim peşimden geliyor şu an. Bakalım bize, evet biz zıplamaya çalıştı orta üstümüze. Ben ona vurdum. Tekrar uçmasını sağladım falan. Tekrar bir şöyle vurayım. Evet, patlayacaktı, son anda uzaklaştı benden. Şimdi patlatayım onu. Evet, patladı. Evet, bize bayağı bir zarar verdi. Yani canımız neredeyse yarıdan daha aşağıya indi. Kuvvetli bir şekilde patladı demek istiyorum. Ve patlayınca arkadaşlar içinden hiçbir şey çıkmadı. Yani creeper'lar da böyledir biliyorsunuz. Patlattığımızda, yani patlatarak öldürdüğümüzde creeper'larımızdan maalesef hiçbir şey çıkmıyor. Burada da aynı şekilde hiçbir şey çıkmadığı içinden bunu sadece elimizle vura vura, zarar vere vere öldürürsek içinden bize bazı şeyler veriyor. Bu vereceği şeyler neymiş hep beraber görelim. Tabii ki bunu öldürmek için kendime bir kılıç almam lazım. Yoksa hatta şu nedir, kılıçtan ver bana. Evet, bir kılıç aldım arkadaşlar. Şimdi Creeper'ımızı şuraya çağıralım. Evet, biraz uzaklaşalım kendisinden. Çünkü kendisi bizi görür görmez patlamaya hazır bir varlık. Bu arada canı olsun, bize verdiği hasar falan işte her şey olsun. Creeper'la neredeyse aynı, yani bir Creeper gibi davranıyor. Fakat işte uçması uçması derken bir arıya da benziyor aynı zamanda. Zaten görünüşü arı, çıkardığı ses arı.
Yani güzel. Bence bayağı güzel oldu. Şöyle kendisini öldürdüğümüzde evet içerisinden 3 tane arı çıktı. Fakat bu arılar bize sinirli değiller. Saldırmıyorlar. Gözleri kırmızı değil. Normal arı. Bunlara tabii yine saldırırsanız elinizle saldırmaya başlayacaklardır. Fakat şu an için gerek yok. Evet, çiçeğe gitti bile bir tanesi. Heh, bakın içinden ne çıktı? Bir adet bal şişesi çıktı. Bir de şöyle elime gelmiş bakın bir barut çıktı. Yani Creeper'dan çıkan şey çıktı. Bir de arıdan çıkan şey demeyeyim de arılar sayesinde elde ettiğimiz balımız, daha doğrusu bal şişesini direkt olarak elde etmiyoruz. Şişeyle gidiyoruz. Arıların mekanından bal alıyoruz falan. Ama bu da yine direkt bunun içinden çıksın istedim. Hani uğraşmak istemedim. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Barut zaten çıkıyordu Creeper'lardan ama şu bayağı kolaylaştırdı işimizi yani, evet. Çünkü bu bal şişesi bizim işimize normal Minecraft'takinden daha fazla yarayacak. Yani Vanilla Minecraft'taki işe yaradığı şeyden çok daha fazla işe yarayacak bu. Nasıl yarayacak? Hemen göstereyim onu da. Ha, bu arada bu yaratığımızın adı beeper arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Beeper Spawn Egg diyor. Bunun görüntüsünü internette gördüm. Instagram'da bir Minecraft sayfasında sanırım görmüştüm. Oradan çok hoşuma gitti. Dedim bunun modunu ben niye yapmıyorum? Araştırdım taraştırdım. Hani zaten yapılmış mı falan diye. Yapılmamıştı sanırım. Ben de bu Beeper'ın öyle gördüğüm görüntüsünü birebir yapmaya çalıştım. Hani arıyla Creeper'ın texture'unu tek seferde birleştirmeye çalıştım. Bence başarılı oldum. Bakın yani şöyle gayet hani başarılı bir görüntü ortaya çıktı diye düşünüyorum. Böyle arkadaşlar, hoşuma gitti benim. Neyse şimdi konu dağılmasın arkadaşlar. Konumuz neydi? Bu bal şişesinin niye bu kadar işe yaradığıydı? Yani bu mod sayesinde bu bal şişesi ne kadar işe yarıyor olabilir? Hemen gösteriyorum gençler, merak etmeyin. Şimdi envanterimi açtım. Bal şişemi buraya koydum. Beeper'dan çıkmıştı. Yine Beeper'dan çıkan barutumu da buraya koydum. Nereye koydum fark etmez. Ve bana bir şişe daha veriyor. Bu şişe ne şişesi? Honey mustard. Yani ballı hardal. Evet, bu recipe'yi yaptığımızda arkadaşlar bize ballı hardal veriyor. Bu ballı hardalı ne yapıyoruz peki? Evet, şöyle bakın, bir elime de et almıştım. Şişeyi de geri alayım bu arada. Etimi arkadaşlar buraya koyuyorum. Ve ballı hardalımı da şöyle şuraya koyuyorum. Ve bakın karşınızda normal et bir anda ballı hardal sos dökülmüş ete dönüşüyor. Evet bakın bu çok önemli. Bu normal et, bu ballı hardal dökülmüş et. Alıyorum abi bunu elime bir güzel. Şimdi bunun normal etten farkı ne abi? Bakın normal et normalde bizim 4 açlık barımızı dolduruyor. Fakat bu et 5 açlık barımızı dolduruyor. Açlık barımızdan 5 tane eksikse bile bunu yediğimizde fullleyebiliyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Normal etimiz 12.8 saturation doldururken bu direkt olarak 14 saturation dolduruyor. Gayet normal ete göre daha şey. Tabii ki onun artısı da oradaki şey işte ballı hardal. Bence güzel oldu. Çok hoşuma gitti benim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer ki hoşunuza gittiyse dediğim gibi like atmayı, yorum atmayı, devamının gelmesi için bana mod fikirleri vermeyi aşağıda unutmayın. Kendinize çok iyi bakın mı diyeyim. Dur bakayım, unuttuk mu bir şey? Yok, unutmadık. Evet, hadi bakalım, canınızın sağlığı diyelim. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye. Bye bye.